Evet arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi şu anda konuşmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Juan merhaba, nasılsın? Juan nasılsın? Lan niye konuşmuyor lan bu? Bir dakika. Juan. Juan sana diyorum. Ana konuşmuyor. Allah Allah. Bak. Konuşsana. Bu arada arkadaşlar affedersiniz, e, yanlış tuşa bastığım için gelin bir şuna bir yemek yiyelim. Fare mare. Ben süt bir de bal. Ye bunları. Al. Balığı yedi. Bir de böyle blok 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 diye yedi. Hadi. Mikrofonu tekrar açacağım. Juan, beni duyuyor musun? Neyse. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Juan'ın ön, ön incelemesini yaptık. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.